Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kart açılımı iki geliyor.
Evet, iki yapıyoruz. Bakın kartları aldık. Kaç kaç biz beş tane kartımız var.
Şimdi benim de kartlarım burada. Lan?
Emir'in de kartları.
He, burada. Bir an yok sandım.
İşte ilk başta Emir başlasın.
Böyle yapayım.
Belki arkadaşlar önce videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın.
Hayır. Ve like atayım tabii ki.
Evet.
Ve kendi kartımı, evet.
Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Emir açıyor bir tane.
Bunu açıyorum zaten ben.
Sonda kadro kuracağız.
Ee, bu çöpleri buraya atıyoruz.
Çöpler sonra atacağız.
Haydi ya, bakmıyorum.
Ne çıktı?
Valverde, Luka Modric. İki tane Real'liye bakın arkadaşlar.
Güzel. İlk Evet arkadaşlar, şimdi ikincisi.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Luka Modric'le Federico Valverde geldi. İkisi de Real Madrid'den ve Ümit'e geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Ümit açıyor.
Ben de. Ç- çok güzel bir şey istiyorum.
Şöyle Ümit buraya gösterirsem daha iyi olur.
Çöpler şurada.
Çünkü
Oo güzel. Ama orta saha var. Bu ne? Defans. Defans geldi.
Gavi ve kim?
Antonio Silva.
Evet, şöyle düzeltip göstereyim. Arkadaşlar Ümit'e de bunlar geldi. Bana bir daha.
Evet arkadaşlar, Emir açıyor.
Şimdi şöyle çöpünü sürer.
Bakalım ne çıkacak. Bak burada
Bismillah. Belçika Real Madrid.
Real Madrid.
Kim var?
Bil bilmiyorum.
Courtois!
Courtois! İlk kalecimiz.
Yes be!
Arkadaşlar kadro kuracağız.
Ve ooo!
Oo, gördüğünüz gibi.
Orta saha, üçlü orta saha oynayacağım herhalde. dört üç üç oynayacağım.
Üçlü, dörtlü. Gördüğünüz gibi şimdi bana geçiyoruz.
Geçelim arkadaşlar.
Hangisini açsam?
Şimdi Ümit aç, Ümit açacağım.
Ben Neymar'lıyı açacağım.
Şuraya koysam.
Neymar'lı Haaland. Evet.
Evet. Açalım. Çöpü şuraya atalım.
Çöpünü göster. Çöpler burada. Oo.
Şimdi
Bu ne? Raphinha, on, olmadı Onana.
Rapina ve ona ve arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bana çıkanları göstermeyi unutmuşum.
Göster. Böyle. Daha kart. Bakalım kurtu var ya lan. Kurtu.
Şey, Rodri ve
Evet arkadaşlar, Emir şimdi. Bakalım ne gelecek.
böyle Messi, Neymar'la.
Kadroyu beraber kurarız. Beraber.
Çünkü yani
Çünkü zaten kısa video oluyor. Biraz uzun olsun. Ne geldi mi? İlk defans kimmiş?
Militao gibi bunları istiyordum.
Kimmiş sağ kanat oynar bu arada.
Koy oraya. Tabii ki de öyle.
Evet arkadaşlar bunlar.
Evet. Sen şimdi Ümit açıyor.
Ben de. Neymar'lı, Ronaldo'lu.
Öyle açalım.
Oo. Dondurma ikinci kaleci Silva.
Bernardo Silva ve Dondurma.
Dondurma geldi.
Bence Courtois bana göre daha iyi şeyde.
Bence de.
Ve bir dahakine şöyle göstereyim.
Göster böyle. Arkadaşlar bu sefer de Ali yok. Biz ikimiz yapıyoruz.
Ve bir dahakine geç.
Evet arkadaşlar, Emir açıyor.
Şöyle açalım. Şurayı da şöyle. Çöpleri oraya atıyoruz.
Kim geldi?
Ale Gakpo. Çok severim ben.
Gakpo güzel.
Ve Alpando David yanında.
Sol bekimiz doldu. Çok güzel o arkadaşlar.
Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Bakın.
Şimdi Ümit'e geçelim.
Bana geçiyor.
Arkadaşlar Ümit açıyor şimdi.
Evet.
Ümit buraya göstersen daha iyi olur. Evet.
Önce çöpünü atalım.
Ee,
Ve Tchouaméni, Orkun Kökçü iki defa.
güzel güzel. Şimdi ya bana, bana geçiyor.
Yedek bırakırız. Ay, Emir'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Emir açıyor şimdi. Dur, ha.
Ve son benim kartım galiba, evet.
Bende son bir tane kaldı. Ka- kısa video oldu arkadaşlar.
Ah, ya inşallah güzel gelir ya.
Kadroyu beraber koyalım. Aha böyle siyah biri.
Pedri!
Pedri.
Ona!
Ona.
Aa! <laughs> Üç tane, iki tane aynı.
Arkadaşlar iki tane geldi. Aha iki tane aynı bak.
Oha! Genelde arkadaşlar hepsinden iki tane geliyor.
Bak.
Aa, inanılmaz.
İnanılmaz arkadaşlar. Joker olabilir mi? Yok lan, Joker ne alaka? Tam bir tanesini sana atalım, bir tanesini bana, bu da senin.
Yok ben de kalsın, ben de kalsın lütfen.
Haydi.
Haydi sıra.
Evet arkadaşlar, bana geçiyoruz.
Arkadaşlar Ümit son kartını, ben hepsini açtım gördüğünüz gibi.
Son kartımız.
Ama çok garip bir olay yaşandı. Genelde hepsinde iki tane çıkıyor.
Hop. Ya bunlar çıktı ya.
Gakpo ve Alfan'ları.
Bunlar çıktı arkadaşlar.
Ezgi, ezildik biraz ama gerekiyor.
Zaten gösterdim. İyi çıkmadı fazla.
Şimdi kadroyu kurmaya geç.
Ben biraz.
Ama Ümit dayı.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kadro olur. Şöyle.
Arkadaşlar çok garip oldu ama bana iki tane Osmanlı verecek.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bu çöpleri atıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, kadroya geçiyoruz.
Şimdi kadrosunu.
Şimdi evet.
Ben kalede Courtois'ı tercih ederim.
Ben de.
Yedek kalecimiz de Donnarumma çok iyi.
Kalecimiz Donnarumma.
Nerede Donnarumma?
Donnarumma yedek kalsın bak. Donnarumma.
Böyle ver ben çekeyim sen koy.
Donnarumma burada yedek kalır.
Evet. Yedekleri şuraya koysak.
Kadro dışı da.
Hatta buraya koyalım. Kadro dışı olur mu ki? Olur mu ki?
Evet. Şimdi defans.
Ee,
Eden bana bakalım.
defansta bende kim var?
Sol beki Alphonso Davies'i koyalım.
Eder Militao koyarım direkt buraya.
Tamam. Arkadaşlar.
Ee, şöyle
Antonio Silva'yı koyuyorum.
kamerayla. Hayır bekle.
Bak defanslarına.
Bende başka defans yok. Bu defansif orta saha oynar.
Bu sağ, sağ bek oynar.
Ama sağ bek oynar işte.
Oynar işte. Bunu böyle olsun bence.
Bekle biz düzgünce koyarım. Koyalım. Şunu kamerayla çekmek zor yani. İşte böyle oldu ilk dörtlümüz.
Evet şu anlık böyle. Şimdi böyle.
Dur dur.
Kimmiş sağ beki koyduk, oynuyor. Şimdi diğer. Evet arkadaşlar şimdi.
Ama bak bende çok iyiler var yani. Bunlar
Bak Modric'i koyalım. Valverde yerine bunu koyalım.
tamam olur.
Bak şimdi.
Valverde de yedek kalır.
Şu bu, şunu burada koyalım.
İkinci yarı gelir.
Bak bunu burada koyalım.
Donnarumma'nın yerine şey gelsin.
Valverde'yi de. Bak bunu burada koyalım.
Tamam.
Rodrigo dur.
He, Ümit söyle yapacağız.
Bak bu önde kalsın biraz.
He, Modric önde kalsın. Modric önde iyi. Ve şimdi dört, üç, üç.
bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
üç kaldı, üç.
Üç kişi daha koyacağız şimdi. Durdurup bakalım.
Üç kişi evet.
Şey. Arkadaşlar bir kişi eksik oldu forvete.
Dur tamam ben bulurum şimdi, yaparım ben. Evet arkadaşlar kadromuzun hali.
Kadromu tamamlandı böyle.
Nasıl? Yedeklerimizi kuralım şimdi.
Ve, ve at kişiyle şimdi yedekleri
Yedeklerimizi hazırlıyoruz. Bak Tchouaméni olur. Tchouaméni.
Pedri olur.
Tchouaméni olur.
Zaten bu kalanlar oyunda yani. Pedri'yi koyarım ben.
Orkun Kökçü'yü koymayalım şimdi. Merkez orta saha Onana var.
Pedri'yi koyarım. Yedek altı kişilik olsun.
Evet.
Oha benim Pedri'm çok iyi kartı.
Bunlara bakalım. Tamam bunlar.
Bunlar zaten oyunda vardılar. Alpan'ın da evi.
Bunlar kadro dışını bırakacağız.
Çünkü oyunda var.
Bunları kadro dışı. Gavi'yi koysak mı ya?
Gavi mi? Gavi koy.
Orta sahamız kaç var? Dur bir dakika.
Oo, hepsi orta saha olur.
Tamam, orta sahaya hazırladık. Bu tamam.
Koymayalım bunu, koymayalım.
Bakalım dur. Arkadaşlar bunu
Ama ben bunu koyar. E, hepsi orta saha ki.
evet çok orta saha çıktı.
Neyse arkadaşlar böyle olsun yani. Bunları da koyalım yani de.
Evet.
Ne olur ne olmaz. Bütün orta sahalar sakatlanırsa.
Ne olur.
Ve arkadaşlar yedeklerimizde kaç kişi var?
Hangisi? Bunu çıkaralım bence. Gavi'yi çıkaralım. Çünkü altı tane.
Tam bunu çıkaralım.
Yok ya o güzel.
Tamam mı? Neyse.
O çok iyi.
İşte arkadaşlar böyle oldu kadın.
Evet. Kadro dışlarımız, kadromuz.
Çünkü burada bazıları oyundalar. O yüzden.
Evet, şimdi gösterelim. Gördüğünüz gibi bu kur, Courtois.
Kale kurtu ver burayı ver.
Sen göster.
Kale kurt var.
Ben kadro dışlarına gideyim.
İler, ileride stoperlerde Eder Militao ve Anthony Silva.
Şimdi, dur bekle, kadro dışı tamam.
Tamam onları sonra göstereceğiz. Sol bek Alpan, Alphonso Davies. Sağ, genelde şey, sağ bekte de oynuyor. Kimmich oynuyor orada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi defansif. Oynuyor yani.
Burada Bernardo Silva. Burada
Arkadaşlar videoyu durduracağız. Evet arkadaşlar. Bu arada bir haber söyleyeceğiz size. Kasımpaşa üç iki önde.
evet Galatasaray karşı.
İşte Galatasaraylılar.
Burada zaten Bernardo Silva ile Rodri var. Rodrigo gerçek adı. Burada Luka Modric.
Dur bir kişi, bir kişi daha koyacağız.
Burada Gadi Gakpo.
Burada alt, burada on sekiz kişi gerekmiyor mu takıma? O yüzden Gavi'yi koydum vallahi.
Burada e,
Gavi'yi koydum.
Rafinha. Burada ise Osman Dembele. Ve çok garip bir olay yaşamış en başta. Bana ve gen, gen üç, üç iki tane Dembele, bir tane ise Pedri'ye çıktı.
Evet, ben iki tane Dembele çıktı. Üç tane çıktı.
Genelde ama iki tane çıkıyor böyle, iki tane çıkıyor.
Evet. Evet arkadaşlar kadro dışımız.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Dur bekle, kadro dışımızı gösterelim.
Bunlar da kadrosu, yedekler de söyle hızlıca.
Evet hızlıca.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi
Bak kadro dışları bunlar. Bunlar çünkü var bizde.
unutmayın. Daha çok daha çok kart videoları için beğenin.
Görüşürüz. Evet.
Görüşürüz.